Ben e, otuz yedi yıllık makine mühendisiyim. E, mühendislik hayatım genelde özel sektörde geçti ve savunma sanayi kökenliyim. E, önemli projelerde bulundum. E, T A İ'de F on altı ve KASA projelerinde bulundum. E, uzun, uzun süre. Daha sonra e, F N S S, F M C No'da çalıştım. Tank e, projelerinde. TÜBİTAK'ta Ar Ge e, teşviklerle ilgili bölümde başkan yardımcılığı yaptım. on beş on altı otobüsle e, ilgili bir e, yabancı menşeli bir yatırımcının Türkiye geliş, e, gelişinde ve gelişmesinde önemli bir e, yer aldı. E, en sonunda bulunduğumuz Belka'dayı e, Mansur Yavaş Başkanımızın e, tercihleriyle bu şirketin genel müdürü oldu. Evet, burada kalalım. E, hayatım hep zorlukla geçti. Yani hep e, mücadele, e, koşturmaca ve yoğun tempoyla geçti. Çünkü e, ben ortama, e, ortamın altına bir aileden gelen birisiyim. E, bir Ankara, işte Kızılcahamam, bir orman köyünden e, çıkmış, gelmişiz, göç etmişiz. Anne, anne babanın okur yazarlığı yok. İşte okulu bitirdik, şey yaptık. O küçük yaştan itibaren bizim şeyimiz hep şey, e, mücadeleyle geçti. Ama e, pes etmedik. Yani en büyük özelliğim de o pes etmemekti. E,
Kolay gelsin.
Dünyada ilk defa dizel otobüsün yüzde yüz elektrikle dönüşümüyle ilgili lansman yaptık. Bu lansmandan sonra projemiz e, dünyada büyük bir ilgi gördü.
E, aracımız özel bir araç oldu. E, dünyadaki benzer segmentlerinden teknolojik e, teknoloji kullanımı anlamında üst düzey rekabet yeteneğine sahip. Onun için büyük ilgi görüyor dünyanın dört bir tarafından.
Biz burada iki bin on dokuzun sonlarında şeye başladık. İşte bir otobüs, eski otobüs, dönüşücü otobüs bulamadık. Sıkıntılar çektik orada. Türkiye pazarını, ikinci el pazarını araştırdık mecburen. iki bin yirminin işte Mart ayında falan bir tane otobüs satın aldık. Yani sahibinden nokta com'dan yani ikinci el e, hurdaya çıkmış iki bin beş model e, dizel otobüs aldık. E, bizim ilk heyecanımız şuydu, her sistem bağlandı. E, ilk enerjiyi vereceğiz. Yani O, o, o günkü heyecan e, şeydi, acaba çalışacak mı? İşte enerji verdik, çalışmadı. Çok doğal. İşte bağlantılarda bilmem ne oldu işte falan filan. E, neyse birkaç saat içinde bunlar çözüldü. Ve otobüsümüz hareket etmeye başladı ama o avluda, gördüğünüz avluda o günkü heyecanımız her şeyin üstündeydi. Biz bu işi başardık diye. Proje hedefleri koyduk. Biz farklı olmalıyız. Yani standart, sıradan bir yöneticilikten ziyade, yani madem böyle bir önemli bir görev verildi, ve, e, me, kentimiz Ankara, bu Ankara'da bir iz bırakacak bir şeyler yapalım. İkinci projemiz ise e, gene e, BELKA e, Yenilenebilir Enerji ve Çevre Teknoloji Merkezi. Onu da kurduk. İki, o da ilk hedeflerimizdendi. E, park bahçelerde biçilen çimlerin organik gübreye dönüşmesi, yani kompostlama metoduyla. Daha sonra işte bu sonbaharda meyve sebze haline başladık. Meyve sebze halinin atıklarının kompostlanması. Şimdi e, kabaca ben şöyle diyorum, yani tırnak içinde e, BELKA bir kanalizasyon şirketi iken şu an Avrupa'da bir e, sanki teknolojik startup diye biliniyor. BELKA Avrupa'da bilinmeye başladı. ODTÜ'ye şunu teklif ettim. Kendi okulum, kendi üniversitem. E, Yeşil Başkent, Yeşil Kampüs'te bunu daha büyütelim. Bir, ODTÜ ormanlarındaki atıkları biz değerlendirelim. Biz toplayalım, değerlendirelim ve bu aynen bizim az önce anlattığım kompost, pelet gibi e, e, çevresel şeye dönüştürelim. E, çıktıya dönüştürelim. İki, ODTÜ'nün şu meşhur, bizim de çok bindiğimiz, kapısında sıkıştığımız e, nostaljik mavi otobüslerini elektrikliye dönüştürelim. E, sizlerin e, gözlerindeki ışıltı e, bana bu ülkemiz adına umut veriyor. E, ülke sizlerle, yani bizim neslin yapamadığı birçok şeyi sizler yapacaksınız. Ondan eminim.